Efendim, çok önemli bir konu var. Atlamayalım. Şimdi tanıştırayım sizi. Tamam mı? Bu hanımefendiye iftira atan karaktersiz, şerefsiz ve onursuzları iyi dinleyin. Tamam mı? Bu hanımefendinin adı Muazzez İlmiye Çığ'dır. Bir. Atatürk tarafından özellikle Hatice Kızılay ve böyle Muazzez İlmiye Çığ gibi değerli kişiler Atatürk'ün bizzat söylemiyle kurulan ve bu gençleri de bizzat kendisi yönlendiren, Atatürk'ün yönlendirdiği kişilerden birisidir ve kendisi Hititoloji bölümünde, değil mi? Ne yapmıştır? Hititoloji bölümünde <clears throat> öğrenimini tamamlamış ve Sümeroloji bölümüne de kendisini vakfetmiştir. Sümer mitolojisi, Sümer tarihi, Yahudi, İslam ve Hristiyanlık tarihi, pagan dinler, bunlar üzerine değerli araştırmalar yapmış ve dünyaca en ünlü Sümerolog olan, bilmeyenler bilmez, dünyaca en ünlü olan Sümerologlar vardır. İşte bu Sümerologların, yani Samuel Noah Kramer gibi bir Sümeroloğun bile kitabında beraber çeviri yaptık diye bahsettiği tek Türktür Muazzez İlmiye Çığ. Ve o karaktersiz insanlar bu kadınla ilgili şunu yazmışlar: din düşmanı, devlet düşmanı, C I A ajanı, C I A tarafından fonlandı. Allah belanızı versin. Zaten size bilim insanı lazım değil. Efendim o doktor bile değildi. Siz vermediniz. E tabi kadın başörtüsü Sümer adetidir dedi diye mahkemeye bile çıkartıp yargıladınız. yüz beş yaşındayken. Evet. yüz beş yaşındayken mahkemede yargıladığınız bir Sümerologu. Çivi yazısını Türkiye'de nadir okuyan kişilerden birisi. Sümerce bile. Ve Sümerlerin Türk kökeni üzerine araştırma yapan ve Sümerlerin gerçekten de Türk kökenli olduklarını ispatlayan kişidir Muazzez İlmiye Çığ. Bilmiyorsan öğren.
C I A ajanıymış. Sizi böyle kandırıyorlar. Herkes yarın bir Muazzez İlmiye Çığ kitabı alsın. Kitabın adı İnanna'nın Aşkı. Bir alın da okuyun. Ne anlatmış ki? Ya da dinlerin Sümer'deki kökeni. Alın kitabını okuyun. Neler göreceksiniz ya? Bir tane yanlış bir şey bulamazsın.